Bu galibiyete ihtiyacımız var ve ondan önceki haftaki almış oldukları başarılı sonuçlarla ikinci sıraya yerleşti. Evet, Elazığspor kalede Hakan Canbazoğlu, Mehmet Eksik, Hasan Ekici, Çağrı Yağız Yasak, Mesut Saray, Berşan Yavuzay. Bu arada orta içeriye, arka noktada çeviriyoruz topu ama dışarıda taç bizim. Hemen kullandık bekletmeden. Beykan orta içeriye, haydi bir kafa, gol oldu! Gol! Bahattin Köse Beykan'ın ortasında çok iyi yere Beykan topu göndermişti. Beşinci dakikada Bahattin skoru bir sıfır yapıyor. Mehmet Yazcan. Şimdi Mesut. Kaptan Mesut. Onun pası Hasan Ekici. Hasan'dan tekrar Mesut, offside yok. Beykan aldı topu ceza alanının içerisinde. Gol pozisyonu olmuyor. Çağrı dokunamadı. Çağrı geldi, atağımız devam edecek. Hasan Ekici içeriye bir top, son anda yine Vural bu kez müdahale ediyor. Atağımız devam ediyor. Zorluyoruz kaleyi. Uzaklardan bir şut direkt. Hayır, olmadı. Olmadı. İkinci gole ulaşamıyoruz. Çok zorladık. En son Çağrı'nın şutu direkten döndü. Ali Efe Çördek. Şimdi top bizde. Bahattin. Offside yok. Berşan. Haydi Berşan. İçeriye gönderdi bir ters vuruş ama top dışarıda. Orada savunmada fazla top yapmamaya çalışıyorlar. Hemen ileriye göndermeye çalışıyorlar. Şimdi bir hata. Bahattin. Bahattin yanında kaptan Mesut. Şimdi Mesut gol pozisyonu. Harikasın Mesut. Harikasın. Çok akıllı bir vuruş. Çok akıllı bir vuruşla skoru iki sıfır yapıyor Kaptan Mesut Saray.
Umut Sönmez. Umut karşısında Metin Peker var. Umut ortası içeriye. Bir dokunuş, top dışarıda, out. Kaptan Mesut yatarak orada müdahale vardı Kaan'dan ama top bizde kaldı. Şimdi solda Beykan. Beykan, Çağrı var yanında. Beykan kendisi hareketlendi. Ceza alanına girdi. Beykan bıraktı. Çağrı aldı. Orta kaleci köşe vuruşu. Mikail geldi, onun pozisyonunu bozdu. Topa sahip oldu. Ve ilk kırk beş dakikanın son düdüğü çalıyor sevgili izleyenler. Evet, ikinci kırk beş dakika başladı. İkinci kırk beş dakikaya her iki takım birer oyuncu değişikliğiyle başladı. Bahattin, Bahattin orada oyun devam ediyor. İki oyuncumuz yerde. Hakem o, faul vermedi. Şimdi orta içeriye, orada bir elle oynama, penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı. Üç değil. Dakika elli üç oldu. Samet geldi. Vurdu. Kaleci çıkardı. Bravo Yiğit. Bravo Yiğit. Arkadaşlarından tebrik alıyor. Kaleci Yiğit çıkardı bu topu. Yiğit Kafkasyalı Hakan'ın yerine oyuna dahil olmuştu. Skorda değişiklik yok. Sahip oluyor Bulvar Sporlu futbolcular. Şimdi orada bir hata. Murat Torun. Murat sağda Çağrı. Haydi üçe üç yüz. Çağrı. Çağrı yerden Beykan üç oldu. Beykan attı, üç oldu. Hatalar, hatalar, hatalar her iki takım arasında. En son Bulvarspor'un savunmasını yapmış olduğu hatayı affetmiyor. Çağrı alıyor topu. Kap Beykan'a al at diyor. Beykan da topu filelerle buluşturuyor. Karşılaşmanın yetmiş sekizinci dakikasında yağmurla birlikte golümüz de geldi. Beykan, Hasan'ın bindirmesi var. Şimdi Hasan çok iyi, arkada üç oyuncumuz var. Haydi Hasan, dört olur. Hasan vurdu, dört oldu mu olmadı. Çizgiden çıktı. Evet.
Hacettepe galip durumu.
Şimdi ileriye gönderilen top çok iyi. Vural alamadı o topu. Çağrı gol pozisyonu bıraktı. Fatih Kıran dışarıya attı.
Zor olanı başardı Fatih. Kale çerçevesi daha tutturmak daha kolaydı ama bir kez daha deniyoruz. Haydi yine bir ara pası. Şimdi Burhan Arman. Burhan haydi bırak Fatih'e. Geçmedi bu kez. Alican bıraktı Kaan Güdü. Ara pası orada. Topu hareketlenen oyuncu vardı. Şimdi aman dikkat. Bir şut üstten dışarıya. Out. Sağda Çağrı. Çağrı. Şimdi bıraktı Fatih Kıran. Fatih, o, Murat Torun. Murat bir şut. Top savunmada kaldı. Şimdi Anıl. Karşısında Mehmet var. Orada aman önünü boşalttık. Bir şut. Gol oldu. Evet. on yedi numaralı formasıyla Ahmet Kaan golü kaydediyor. Şimdi Çağrı, Çağrı bir şut direkten döndü. Pozisyonları buldu.
Pozisyonları on dakikada buldu, evet.
Değerlendiremedik ve bitti. Ve doksan dakikanın son düdüğü çalıyor.